Yılbaşına günler kara Granny oyununa girdik. Şunun bir tipe baksanız arkadaşlar. <laughs> Aynı Gulyabani'ye benzememiş mi? <laughs> Tipi birebir olmuş ya. Bu arada o köşede ikide bir birisi çıkıyor. Her kimse bilmiyorum ama Teddy'ye de benziyor ve arkada bir cüce dede var. Bu cüce dede oyunda büyüyecek mi ufalacak mı hep beraber göreceğiz. Bugünkü videomuzda Granny'de yılbaşı güncellemesi gelmiş. Bizler de oyun içerisine giriş yapıp kanalizasyondan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım video beğenip abone olup yorum atmayı unutmazsınız. Hız kesmeden videomuza giriş yapalım. Arkadaşlar oyun açıldı. Flashlight'ı aldık. El fenerini aldık. Evin içerisine giriyoruz. Şöyle etrafı dolanalım. Direkt banyodan çıkıyorum. Granny'yi görmem gerekiyor. Jingle bells, jingle bells, jingle derken ses yaptım. Her an her yerden gelecekmiş gibi hissediyorum. Arkadaşlar defteri aldık şu an. Oy arkadaşlar ağacı da süslenmiş. Benim canım nenem, şunu açabiliyor muyuz neneciğim? Bir şeyler açılıyor ama bir şeyler oluyor. İçinden birisi çıkacak arkadaşlar derken ana dede geldi. Bu dede mi? Ne oldu oğlum? Şaka yaptı bana. Aa bir de gülüyor. Granny de beni kovalıyor. Bir dakika, bir dakika. Oo, nasıl bir Noel güncellemesi bu böyle? Dede kitabı fırlattı ve yukarı koşuyor. Koş koş, ton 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 ton. Ne bakıyor, ne bakıyor? Nasıl bana bakıyor? Dur bir dakika, kapıyı kapatıp sen istersen buraya gelme. Vallahi geliyor arkadaşlar, beni takip ediyor. Aha. Büyük nene de uyandırdık vallahi. Burada ne var? Weapon key var, şunu alalım. Granny bizi görmeden arkadaşlar derken baya bir ses yaptım ha. Ses yaptım, beni her an görebilir. <laughs> Bir dakika şunu alalım. Gel buraya. Granny gel canım benim bir tanem. Neredesin, göster kendini Granny. Orada. Hadi want. Oy Jingle Bells, sakallara bak, Gulyabani. <laughs> Aynı Gulyabani gibi geliyor ha. <laughs> Sen bir meftoğlu bakalım. Derken nene de geliyor arkadaşlar. Nene gelerek yapma bu şakalar yapma oğlum, bu bana şaka yapıyor ikide bir ya. Ne yapıyorsun lan cüce? Cüceye bak ya. İkide bir bana şaka yapıyor arkadaşlar. Bir anda bir sesini de çıkardı, bir tırsmadım değil ha. Bir ses yaptı ya, dedim acaba ne oluyor ya? Öyle bir anda geliyorsun. Şimdi aşağı doğru inelim. Burayı bir açalım. Tornavidalı yeri açalım arkadaşlar. Burada ne var? Car key güzel. Araba anahtarını bulduk. Hatta şunu da yanımıza alalım tekrardan. Gel böyle. Bununla beraber aşağıda ineceğiz arkadaşlar. Çünkü aşağıda bize malzeme verebilir. Lazım olabilir tabii ki. Kanalizasyon anahtarını bulduk. Oğlum şu cüce aşağıda dolaşıyor. Acaba dede mi ya? Arkadaşlar bu kim? Bilen varsa söyleyebilir mi? Dede mi yoksa başka biri mi? Ben çözemedim halen. Şimdi şurada. Aa, niye bağırıyorsun ya? Aha bak yine anahtarımı attı ya. Anahtarım nereye gitti? Anahtarımı ver. Anahtarımı ver. Sana bir şey yapamıyor muyum ben? Sen nasıl bir değişik bir şeysin? Dur dur dur. Al sana. <laughs> Al sana. <laughs> Ne oldu he? Kalkma sen. Kalkma sen, kalkma yerden, kalkma kendine gel. <laughs> Sana izin yok. Benim anahtarımı alıyor ya. Cüceye bak sen, bana şaka yapıyor. Benle şaka yapılabilir mi canım benim ya? Şimdi şurayı bir açalım, kanalizasyona doğru ineceğiz. Tornavidamızı da yanımıza alalım. Belki kanalizasyon tarafından bir şey daha çıkar. Onu yanımıza alırız. Biz tornavidayı ne yaptık? Aldık mı? Burada mı bıraktı? Aldık, yukarıya doğru çıkarmıştık arkadaşlar. Bazen unutuyorum. Şu cüce var ya, bana her şeyi unutturdu ha. Geldi her şeyi bize unutturdu. Şimdi tornavidayı alalım. Jingle bells, jingle bells. Burayı süsleyemiyor muyuz acaba? Kendimiz süs ekleseydik güzel olurdu ha bu arada. Arkadaşlar içeriye doğru girdik. Şu an kanalizasyon içerisindeyiz. Muhtemelen bu Granny'nin kuzeni Örümcek var ya, o da şapka takmıştır diye düşünüyorum. Bakalım. Aha. O da yılbaşına özel şapka takmış ha. <laughs> Bakalım. Oo, kafası yine şey olmuş. Odunları çıkarmış. Muhtemelen nedir? O da yılbaşına hazırlık yapıyor. Ya da kostüm partisi de olabilir. Değişik bir hale bürünmüş ama çok tuhaf olmuş derken sevkeyi bulduk. Tamam. Örümcek nerede? Ha, örümcek burada arkadaşlar. Bakın boynuzları çıkmış. Görüyorsun nasıl değişik olmuş. Şimdi kanalizasyonda işimiz bitti. Ne yapıyoruz? Yukarıya doğru çıkalım. Sevkeyle bir yer var. Oraya açacağız. Orada da malzeme çıkarsa rahat olabiliriz. Granny'nin sesi her yerden geliyor. Bu dede yok mu? Çılgın dede, cüce dede. Acaba o Grandpa mı yoksa başka biri mi derken wooden stick. Arkadaşlar ilk malzememizi bulduk. Buraya kadar süper. Karke'ye alalım şimdi. Granny buraya gelebilir bu arada. Burayı bir açalım. Burada ne var? Derken kuş yemini buldum. Güzel oldu arkadaşlar. Kuş yemiyle kuşun yanına gideceğiz de. Granny uyanmış mı uyanmamış mı bilmiyorum ya. Çılgın jingle bass'ler. Şimdi yukarıya doğru gidelim. Her şey süper. Buraya kadar muhteşem ilerledik. Burayı açalım. Kapıyı açalım. Aa, burada da yılbaşı. Aa, burada çorap var. Çorap alamıyor muyum? Cücü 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 kuş. Aa, bunu sana vereyim. Senin yanında da bir şey yok. Bana malzeme vermeden. Tamam arkadaşlar, kuşuna daha da bakmıyorum şimdi. Buradan gidelim. Aşağı doğru inelim. Granny çünkü diğer taraftan dolaşıp o tarafa geleceği için biz ne yapalım? Eski kanalizasyona doğru inişimizi yapalım mı? Bence yapalım. Hatta şunu alalım. Abi makas yok ya. Makas nerede olabilir mutfakta? Aha derken makası buldum. Arkadaşlar makası buldum, bir dakika. Dur Granny gelme, Granny gelme, bir dakika, bir dakika. Bir şey daha bakacağım. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Aha ses yaptım, gelebilir. Arkadaşlar tek ana, aha. Dur dur gözünü seveyim. Sen bekle, sakallara bak, gulyabani aşağı gel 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 gel. Hiç yol da vermiyor ha. Yol verse rahat bir şekilde gideceğiz. Yol da vermiyor ya. De çık hadi ya. Abi bırakır mısın ya? Vallahi bizi bir sal ya. Gerçekten bizi bırakır mısın ya? Lütfen bırak ya. Abi bırakmıyor da ya. Bıraksa rahat bir şekilde gideceğiz. Bırakmıyor da peşimize düşmüş. Bu şey nerede? Dede nerede? Dede de kendini göstermesi lazım. Dede, dede. Neredesin?
Arkadaşlar her yerden ses çıkıyor. Yani dedim bir an acaba Granny mi geldi ya da başka biri mi geldi? Çünkü o cüce de ikide bir ses çıkarıyor. Aa, dışarı gördünüz mü ne güzel olmuş, kardan adam yapmışlar. Harika olmamış mı? Bir kardan adama da bakalım o ne yapıyor. Bu arada su kuyusuna geldim. Şimdi bu malzemeyi buraya taktım. Burada ne veriyor bize? Çekiç verdi. Çekiç vermesi güzel oldu. Çünkü diğer malzemeleri arayacağız. Aa, ne yapıyorsun kardan adam? Kendine gel ya. Burada ne var? Bu ne? Buraya bak. Aa, ses geliyor. Ay oğlum ne oluyor? Her yerde sürpriz şeyler çıkıyor. Yılbaşı diye midir? Bu nedir böyle ya? Allah Allah. Orada değişik değişik şeyler olmaya başladı. Acaba bana karşı mı yapılıyor bunlar? <laughs> Şimdi çekici aldık arkadaşlar. Daha da dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü Granny de uyanık. Bu cüce de uyanık. Dede ikide bir bizi kovalıyor. Onu da sürpriz ağaçtan çıkardık. Keşke hiç çıkarmasaydım orada. Onun yeri güzeldi mesela. Biz onu oradan boşuna çıkardık diye düşünüyorum. Special K'ye alalım. Örümcek malzemesini buldum. Şimdi örümceğin yanına doğru gideceğiz. Ses yaptım. Granny tekrardan buraya gelebilir. Acaba yukarıda mıydı, aşağıda mıydı? Eğer yukarı çıkıyorsa bizi görebilir arkadaşlar. Biz hatta şöyle şunu şuraya bırakalım. Ses yapalım, o tekrardan buraya gelsin. Bakalım nereden geliyor? Ha, yukarıdan geliyor. Gel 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 gel. Gözleri mi kızarmış arkadaşlar? Buna ne olmuş böyle? Tam burnundan vurdum. Gel aşağı. İn in in. İn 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 in. İnmiyor daha. Vallahi inmiyor daha. Neyse yukarıya doğru gidelim. Bırak bırak bırak. Bir de beni tutmuş bırakmıyor ya. Allah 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 Allah. Bu Granny acaba bize aşık mı oldu yine? Ne oldu bilemiyorum. Biraz yaşı büyüktür. Yaşı bir 150 yaşında var tahminimce. Yaşı küçük olsaydı, yaşı bizimle yaş olsaydı <laughs> olabilirdi de yaşı çok büyük arkadaşlar. Bir de yaşlıdır ya, günahtır ya. Şimdi şunu alalım, örümceğin yanına gidelim. Benim anlamadığım bak, bu Granny'nin örümceğini ben arada bir et veriyorum, yine de bizi kovalıyor. Niye acaba? Bunu bilen var mı gerçekten? Mesela et olmasa da kovalıyor, et olsa da kovalıyor. Yani her iki ihtimalde de bizi kovalıyor yani. Sonuç olarak da kovalıyor. Ben onu anlamadım. Şimdi arkadaşlar Granny yılbaşı güncellemesi güzel olmuş da. Bir de dede de tam büyük olsaydı iyi olurdu. Küçük dede yapmışlar olmamış ya. Küçük dedenin ne işi var orada? İkide bir bizim malzemelerimizi almaya çalışıyor küçük dede. Makası da alalım. Vallahi kanalizasyon malzemelerini bulduk. Gidiyoruz arkadaşlar. Kanalizasyondan kaçmamıştık. Kanalizasyondan da kaçıyoruz bu arada. Şimdi malzemeleri bırakalım. Bak tuzak koymuş buraya. Bu bir. Oğlum bu küçük dede dolaşıyor. Ay bana vurdun. Ora tonton dede. <laughs> Ya nasıl bir dede ya cüce. Pis cüce. Bizi ikide... Oo, dur Granny, bir dakika Granny, kaçıyorum. Evet, kaçışımızı yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Tüm malzemeleri topladık. 3 malzememizi aldık. Granny'e elveda diyoruz. Bak yukarıdan bize bakıyor ha. Seni çılgın seni. Şunları şöyle aşağı bırakırsak harika olur. Biri daha aşağı geçsin. Hadi düş aşağı. Sen de aşağı. Tamam, harika. Muhteşem bir şekilde aşağı indik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şunu şuraya bırakalım. Şunu da alalım. Bir de anahtar kaldı. Anahtarı da alalım. Anahtarı da aldıktan sonra kanalizasyondaki kapıyı açıyoruz ve kaçışımızı harika bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Keşke dedeyi de yanımıza alsaydı. Böyle kolumuzun altına alıp götürseydim diyecektim. Dede, dede sensin ikide bir gelip bana bir tane vuruyorsun. O az önce fark ettiyseniz bana vurdu ya. Elimde malzeme olsaydı düşünün, o malzeme de gidecektim. Örümcek geliyor bu arada arkadaşlar. Örümceğe gözükmeden şunları hemen götürebilirsek çok güzel olacak. Sesini alıyorum. Ha valla köşede duruyor. Oo çok güzel. Şunu da şuraya bırakalım. Bu burada kalsın. Çubuğumuzu alalım. Maksat o gelmeden. Ama örümceğin bir yüzüne bakmak istiyorum. O boynuz moynuz çıkarmış oradan. Çok değişik bir şey olmuş. Nasıl olmuş bilmiyorum. Aa, tam bir yılbaşı teması. Ağaçları kafasına koymuş. Nasıl bir örümcekse nereden geliyor o? Gözükmüyor da. Arkadaşlar şunu açtık mı? Oğlum ne oluyor? Kesmedim ki. Gördüğünüz gibi Granny'den kaçıyoruz. Güle güle örümcek. Yılbaşı güncellemesinde kanalizasyon kaçışımızı da yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Granny'nin yanında az önce Teddy mi vardı? Yoksa ben mi öyle gördüm acaba?